Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda online ders anlatımı ile alakalı bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu videomuz Hız Yayınları ile birlikte ortaklaşa yayınlamak istediğimiz bir video oldu. Burada arkadaşlar bir sonraki videomuzda hızlı öğretmen nokta com'da dosyalarımızı nasıl indireceğimiz ve online ders anlatımında nasıl kullanacağımızla alakalı bilgilendirmeler de yapılacak. Öncelikle ilk olarak arkadaşlar biliyorsunuz önümüzdeki hafta E B O üzerinden Milli Eğitim ders anlatımına başlayacak. Ancak özel okulların bir kısmında arkadaşlar bu online eğitimle alakalı açıklar bulunmakta. Tüm öğretmenlerimiz nasıl anlatacağı hakkında bilgilendirmeyi çok fazla bilmiyor. Bunun için arkadaşlar yüz kişiye kadar kapasite alabilen Zoom programını anlatacağız sizlere. Geçelim programımıza nasıl yükleyeceğimize. Hemen Chrome'u açıyorum arkadaşlar. Arama kısmına Zoom indir yazıyorum. Zoom indir yazdıktan sonra arkadaşlar açılan sayfada Zoom Us Download Center'a basıyorum. Bastıktan sonra arkadaşlar açılan sayfada Download'a basıyorum. Download'a bastıktan sonra arkadaşlar dosya iniyor. Dosyayı indirdikten sonra çalıştırıyorum arkadaşlar. Program bilgisayarıma yükleniyor şu anda. <clears throat> Bilgisayarıma yüklendikten sonra arkadaşlar hemen kendime ee, bir hesap açacağım. Şu anda herhangi bir hesabım olmadığı için arkadaşlar şurada Sign up it's free diyor. Ona basıyorum arkadaşlar. Burada eğer Chrome'unuz Gmail üzerinden bağlıysa arkadaşlar herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Sign with Google dediğimiz zaman otomatikman bağlanıyor. Eğer Google üzerinden bağlanmazsanız arkadaşlar mail adresinize bir aktivasyon maili geliyor. Bu aktivasyon mailini gerçekleştirdikten sonra tekrardan hesaba girebiliyorsunuz. Sign with Google dedim arkadaşlar. Şu an hesabım oluşturulmuş oldu arkadaşlar. Şimdi ilgili hesaba giriyorum. Sign in dedim gene. Burada gene Sign with Google dedim. Bastıktan sonra arkadaşlar hesabımı açmamı istiyor. Tıkladım. Hesabım açılıyor şu anda. Bana uygulama üzerinden açılsın mı diye soruyor. Evet, uygulama üzerinden açılsın dedim ben de arkadaşlar. Şu an Zoom hesabım açılıyor. Arkadaşlar çıkan programda ben New Meeting dediğim zaman elli kişiye kadar öğrenci ekleyebiliyorum. Join dediğim zaman arkadaşlar ilgili derslere katılabiliyorum. Share Screen üzerinden bilgisayarım üzerindeki ekran görüntüsünü paylaşabiliyorum. Bunların kullanımını da bir sonraki videoda anlatacağım. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.